Evet, 2-2 berabere kaldık Alanya ile kendi evimizde. Hakem iyi miydi? Hayır. 10 üzerinden 0 veririm hakeme. Fakat hakeme rağmen kazanamayacağımız bir maç değildi. İrfan Can'ın saçma sapan yediği 2 gol maalesef maçta beraberliği getirdi. Sebep olan İrfan Can Eğribayat diyebiliriz. Aslında takım da bir yandan sebep. Neden diye soracak olursanız 3'ü atmayı tenezzül etmedik. Talisca sürekli aynı köşeye vurmaya çalışma. Artık sağ alt köşe. Kaleciler uyandı. Takımlar uyandı. Senin nereye atacağını biliyorlar. Yeter. Yani sürekli sağ köşe olmaz. Sol sağ sol sağ yapacaksın. Her maç. Her neyse, penaltıyı kaçırdık. O farklı ama 3'ü atmak için elimizden geleni yapmamız lazımdı. Son pozisyon penaltı. Fakat bu maç Cihan Aydın'a değil de Fenerbahçe yazar arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar hepinize.